Kerem. Kerem kaleye baktı. Kerem pasını verdi. Sergio Oliveira Kerem'e doğru gönderdi. Kerem kaleye baktı. Gol! Kerem! on dördüncü dakika. Mükemmel bir gol. Kerem, Kerem, Kerem. on dördüncü dakika. Başakşehir Fatih Terim Stadında Galatasaray bir sıfır önde Kerem. Icardi geliyor. Icardi, Icardi gol! Icardi! Mauro kanattan geliyor Galatasaray. Rashica pasını verdi. Savunmaya çarptı. Gol! Gol! Rashica! Hareketli. Icardi koştu. Şimdi pas. Icardi'ye karşı karşıya. Icardi topuk pası. Kerem vuruyor. Kontrol etti. Rashica. Şimdi pas. Mertens ve gol! beş sıfır. altmış. Muhammed Şengezer'e Icardi'nin pası. Kerem vuruyor. seksen altıncı dakika sevgili seyirciler. Galatasaray altı. Galatasaray formasıyla hat-trick yapan son isim oldu. Bir kafa gol! yedi sıfır. Abdülkerim.